İlimden Medeniyete.
Merhaba kıymetli dinleyenlerim. Bir İlimden Medeniyete programında daha sizlerle beraber olmaktan dolayı mutluyum, sevinçliyim. Bugün sizlere Alaaddin Ali Tusi Hazretleri hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu hayatlarını anlatmaya çalıştığım kimseler çoğu kendi dallarında alim olan insanlardır. Yani ilim tahsil etmişler, sonra da o tahsil ettikleri ilimlerle etrafındaki insanlara aydınlatmış kimselerdir. Onun için bunları ben İlimden Medeniyete programına konu olarak, mevzu olarak alıyorum. Alaaddin Ali Tusi Hazretleri Hanefi fıkıh alimidir. Malum fıkıh, insanların dinde yapması gereken işlerin nasıl yapılacağı hususundaki bilgileri ihtiva eden en mühim meseledir. İmandan sonra en mühim meseledir. Ayrıca Alaaddin Ali Tusi Hazretleri kelam ve usulde de alim idi. Esas adı Ali. Alaaddin demek ki sonradan konmuş. Esas adı Ali. Ali bin Muhammed. Babasının ismi Muhammed imiş. Rahmetlinin. E, Ali bin Muhammed de Muhammedoğlu Ali manasına. Alaaddin lakabı dinin ışığı anlamınadır. Daha sonra verilmiştir. İnsanların ana babasının koyduğu adlar mutlaka çok mühimdir, çok mükemmeldir. Ama daha sonra verilen lakap o kişinin hayatta belli bir noktaya gelinceye kadar çalışmalarından dolayı aldığı neticenin adıdır o. Alaaddin, dinin ışığı. Tusi, Betarkani ve Rumi nispetiyle anılırdı. İran'ın Tus şehrinde, yani İmam-ı Gazali Hazretleri'nin rahmetullahi aleyh doğduğu, büyüdüğü ve talebe yetiştirdiği memlekette doğdu.
Evet. Doğum tarihi hususunda pek bilgi yok. Vefatı da bin dört yüz seksen ikide, yani Fatih Sultan Mehmet Han'dan bir sene sonra Semerkant'ta oldu. Yani Fatih'le hemen hemen aynı dönemde yaşamış bir büyük zattır. Gençliğinde İran, Horasan, Maveraünnehir gibi yerleri dolaşarak çeşitli alimlerden, zamanın alimlerinden ilimler okudu. Ehli sünnet alimlerinden okudu bunları. O bölgede daha önceki senelerde, yani üç yüz dört yüz sene öncelerinde e, sapık itikatta olup Müslümanım diyen kendilerine birçok taifeler de vardı. Onun için üstüne basa basa söylüyorum ki ehli sünnet alimlerinden okudu. Akli ve nakli ilimlerde de yetişti. Anadolu'daki ilme hürmetkar olan, alime tazimkar olan, hürmet gösteren Osmanlı sultanları olduğunu duydu. Ve dedi ki madem ki ilme hürmetkarlar, alime de tazimkarlar, ben de gideyim onların hizmetine gireyim. Yani kuyumcu bilir elindeki madenin ne kadar kıymetli olduğunu. Madem ki bunlar kuyumcudur, öyleyse ben gideyim bunlara tabi olayım. Anadolu'ya geldi. Ali Tusi Hazretleri, Alaaddin Ali Tusi Hazretleri. Anadolu ulemasıyla muhtelif yerlerde buluştular, görüştüler, sohbetler ettiler. Çok düzenli çalışırdı efendim. Engin bilgisi, zeka ve kabiliyeti, muhatabını ikna ve eğitim gücü, bilgisiyle ilmi cesareti, öğretme gayretini Osmanlı uleması çok sevdi. Hayran kaldılar bu yeni gelen kimseye. Murat Han, hangisi? İkinci Murat Han tabii. Ayağına gelmiş olan bu Alaaddin Ali Tusi Hazretlerinin kıymetini çok iyi bildi. Bursa'daki Sultaniye, yani Yeşil Medresesi'ne onu yüksek bir yevmiye ile baş müderris yaptı. Yani rektör yaptı.
Çok az zamanda Osmanlı uleması içerisinde de bu zat meşhur oldu. Kimse demedi ki ya bu adam Taşkent, Semerkant, Buhara oralardan gelmiş falan filan, Tus'tan gelmiş, boş verin şu yabancıyı falan demedi. İlim memleket aramaz efendim. Şimdi Amerika'da arıyor mu ilim memleket? En kritik yerlerde bakıyorsunuz en ummadığınız memleketten insanlar uzman olarak çalışıyorlar. Fetihten sonra Murat Han'ın, ikinci Murat Han'ın vefatından sonra oğlu Fatih Sultan Mehmet Han başa geçti. Fetihten sonra efendim bu İstanbul'da Zeyrek Medresesi'ne müderris oldu. Hemen Fatih sekiz tane medrese açtırdı. Ayasofya Medresesi dahil. Fethi müteakip efendim. Bunlardan biri de Zeyrek Medresesi'ydi. Zeyrek Medresesi'nin özelliği, Zeyrek Bizans döneminde de Hristiyanların, Ortodoks Rumların bir kendilerine göre ilim merkeziydi. Hazır yerleri kullandı Fatih. Alaaddin Ali Tusi ile birlikte Hocazade ve Abdülkerim Efendi'ye de birer medrese verilip, diğer beş medreseye de devrin mümtaz müderrislerinden birkaçı görevlendirildi. Fatih, Alaaddin Ali Tusi'ye yevmiyesi dışında İstanbul civarında bir köyü de mülk verdi. Bu köyün adı Müderris Köyü oldu. Bu köyde senin dedi. Bugünkü Zeyrek Camii'nin yanında kırk odalı bir binalı Zeyrek Medresesi'nde birçok daha sonraki zamanın alimi ondan ilim öğrendiler. Şimdi bakar mısınız efendim? Burada milliyetçilik, kavmiyetçilik, memleketçilik, hangi şehirdensin, o şehrin hangi mahallesindensin, işte bizim sokaktan mısın değil misin diye böyle. Evet, insanlar birbirini tanımak için bunları sorabilirler. Bunun ayıbı yoktur. Esas olan o kimsenin kalbinde ne var? Kafasında hangi ilim var? O ilim ne işe yarıyor? Bugün biz buna ne hikmetse kafayı yormadan Yoramıyoruz fazla. Hep böyle işte o bizim akrabamızdır, o bizim ırkımızdadır, o bizim kavmimizdendir falandır filandırın peşine düşüyoruz. Bunu şeytan yaptırıyor. Kavmiyetçiliği şeytan yaptırıyor efendim. Elbette ki ben Türk olmakla iftihar ederim. Çünkü ecdadımız Türk olarak bu dine hizmetkar olmuşlar. Yüzlerce yıl, bin yıl hatta. Evet, bin yıl, belki bin yılda geçmiştir. Biz tam o tarafları bilemiyoruz. Yani miladi bin yılın altında e, İslamiyet'in gelişinden itibaren geçen üç yüz senede mutlaka Türklerle çok temaslar oldu. Türklerden İslam'ı kabul edenler oldu. Onlar hakkında kitaplarımızda fazla kayıtlara rastlayamıyoruz bizden uzak bir zaman diye. Evet, Alaaddin Ali Tusi Hazretlerini Fatih Sultan Mehmet Han Zeyrek Medresesi'ne vererek İstanbul'un iyi bir ilim merkezi olması için büyük bir adım atmıştı. Attı da süremiz bitti. İnşallah bundan sonraki programımızda yine sizlere Alaaddin Ali Tusi Hazretlerinden bahsedeceğim. Hoşça kalınız efendim.
İlimden medeniyete.